Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalıma. Akrep Burcu için fal yorumu yapacağım. Hadi bakalım sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Alın niyetlerinizi. Haydi bakalım fincanımız bize neler söyleyecek. Biraz gözyaşlarımız var ama inşallah onlar sevinç gözyaşları olsun. Sıkıntıdan gözyaşı dökmeyin canlarım benim. Evet, biraz sıkı <laughs> biraz sıkıntım var, görüyor musun? Bak hanenin içi oraya çöreklenmiş. Şimdi böyle bu sıkıntı neden olabilir biliyor musun? Şimdi böyle geçmişte bıraktığın, işte sana zarar veren, seni üzen, enerjini düşüren, sana hor davranan, yani böyle seni horlayan, sana iyi davranmayan o insanda hala aklın var. Hala aklın orada. Şimdi bak, şimdi enerjini düşüren, seni sevmeyen, sana kötü davranan bu insan, insanda gerçekten ısrarcı olma. Önümüzdeki günlerde, bak aslında etrafın temiz, aydınlık ama kalbin kırık. Ruhun sıkılıyor. Bak peş peşe telefon görüşmeleri yapacaksın. Şimdi evet, önümüzdeki günlerde var olan ilişkin daha da iyiye gitmeye başlıyor. Yani eğer hayatında kimse yoksa zaten çok muhteşem bir aşk girecek hayatına. Ama her burç için zaten bu böyle. Ama evet, var olan ilişkin daha bir iyiye gitmeye başlıyor. Ee, ama hayatında kimse yoksa hayatına biri giriyor. İlişkin varsa ileriye doğru gidiyor. Ortak işlerde çok büyük fırsatlar var. Yani böyle istediğin, hani bugüne kadar bir işte çalışıyorsun ama bu senin belki bugüne kadar çalışmak istediğin iş değil. Kendi çalışmak istediğin iş neyse e, bunda çalışabilirsin. Ya da böyle çalışmak istediğin insanlarla birlikte çalışabilirsin. Maddi konularda ve böyle özel ilişkilerde istediğin sonuçları kolaylıkla alacaksın önümüzdeki günlerde. Burada birbirine sarılmış bak iki kişi var. Şurada kocaman bir güvercin çıkmış. Bir barış güvercini. Aslında özgüvenin çok yükseliyor. Kendine olan güvenin yerine geliyor. Şimdi böyle e, enerjinin yükselmesi gereken bir zamandasın. Çünkü şansın, parlaklığın artıyor. Kısmetlerin çoğalıyor. Para, şans, işte şansın çok açık. Beklettiğin bir sağlık durumun varsa bununla ilgili harekete geçeceksin. Birbirine sarılmış insanlar çıkmış. Kalabalık ortamlarda bulunabilirsin bugünlerde. Şurada bir S harfi, şurada bir beş rakamı çıkmış. beş vakte kadar birisiyle yüz yüze bir görüşme. S ve Y harfleri var. Şimdi önümüzdeki günlerde böyle sosyal medya üzerinden birileriyle tanışabilirsin ve bu tanıştığın, hadi bayağı aktif olacaksın sosyal medyada. Şimdi birden fazla işten para kazanabilirsin. Bir ekstra ekstra işler çıkabilir karşına.
Evet. Şimdi bir takım zararlı alışkanlıkların varsa, ne bileyim alkol alıyorsan ya da sigara kullanıyorsan bunlardan kurtulabilirsin. Bunlarla alakalı harekete geçeceksin. Şimdi bak her konuda çok e, böyle olumlu etkiler var. Şimdi eğer sen bir miras bekliyorsan miras konuları çok olumlu bir şekilde ilerleyebilir. Eğer sen <clears throat> hukuk yani böyle hukuki durumların varsa bunlarda da şanslı olacaksın. Eğer sen bir miras işin var ve alamıyorsun, hukuki yollardan haklarını çok kolay bir şekilde alacaksın. Ama sakin ol, öfkeli olma, hırslarına yenilme. Şimdi ilişkiler, para ve iş konularında evet çok şanslar var. Bir kere özgüvenin çok yükselecek gerçekten bak başarılı oldukça senin özgüvenin yükseliyor. Şimdi kendine olan güvenin gerçekten güzel bir şekilde yerine geliyor. Kendine hani böyle bazen bizim kendimize aynanın karşısına geçip de olumlamalar yapmamız gerekiyor ya. Belki sen de böyle kendinle alakalı olumlamalar yapabilirsin. Yani nasıl olabilir? Mesela ben evet ben güçlüyüm. Ben her şeyin üstesinden gelebilirim. Ben evet çok mutlu olabilirim. Hastalıklarımdan kurtulabilirim. Zaten çok sağlıklıyım gibi olumlamalar yapabilirsin kendine. Arkadaşlar gerçekten bu olumlamalar çok faydalı. Evet dediğim gibi e, güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Şimdi burada ters dönmüş bir ev çatısı var. Ama yakın zamanda o ev çatısı geri düzelecek. Şimdi burada çok rahat edeceğin, çok şanslı olacağın, çok güzel dönemlere girmişsin. Hem iş konusunda hem aşk konusunda hayatına güzel gelişmeler gir, olmaya başlıyor. Ve hanene yönelmiş bir kalabalık var. Şimdi böyle sevdiğin insanlarla bir araya gelmek gibi durumların olacak. Yani böyle sevdiklerinle, akrabalarınla olabilir, uzaktan gelenler var. Onlarla bir araya gelme, güzel sohbetler, konuşmalar gibi durumlar çıkmış. Evet, bak şimdi burada mesela iki kişi karşılıklı duruyor değil mi? Bunlar da onların ya aileleri ya da bunlar onların çocukları. Bir dönem biraz ayrılık yaşamışlar ama şu an birbirlerine ellerini uzatıyorlar. Şuradaki bayanın arkasında çok gözyaşları var. İşte diyorum ya, sana değer vermemiş, seni üzmüş, seni ağlatmış o insanın arkasından gitmeye çalışma. Bak kalp, burada evet kalbim var. Hala kalbin onda olabilir ama kendine bir e, şans ver. Yani bak şöyle ki e, eğer yoluna önüne bakarsan daha güzel fırsatları göreceksin. Bak mesela o kişiyi görüyor musun? Çok da fazla umurunda değil yani hiçbir şey. O sadece kendini düşünen narsist bir insan. Bak burada bir mantar çıkmış. Ani gündem değişikliklerin olacak. Bak bir yerden sana miras kalacak. Burada bir bayanla karşılıklı konuşmalar yapıyorsun. Aslında hayatın çok güzel bir şekilde aydınlanmaya başlıyor. Ama sen bu hayatını yeniden karartma.
Minik minik yılanlarım var. Şimdi bu insan tek problemli değil. Bunun ailesi de problemli. Onun ailesiyle de çok e, böyle problemler yaşamışsın. Bak sana devletten, devlet kapısından bir haber geliyor. Eğer senin almak istediğin ya da alamadığın bir nafakan varsa, bir primin varsa bunlarla alakalı olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Beklediğin şey neyse geliyor. Şimdi burada şurada ayaküstü durmuş, ayaküstü konuşan insanlar var. Burada birisinin iyice beli bükülmüş. Şimdi eğer sen birinin burnunu sürtmek istiyorsan sürtmüşsün çok güzel bir şekilde. Burada sanki böyle eğlenceli bir kalabalık, oynayan insanlar falan çıkmış. Burada çok güzel bir ev var. Böyle büyük büyük pencereleri olan çok güzel bir ev çıkmış. Şurada iki bayan karşılıklı sanki telefon görüşmesi yapmışlar. Karşılıklı bir konuşma yapıyorlar. Bir buluşma ortamı olmuş gibi görünüyor. Burada hemen bir müjdeli haber. Kısmetlerle dolu bir müjdeli haberin geliyor. Burada zaten peş peşe sana gelen paralarım var. Biraz gözyaşlarım var ama dediğim gibi inşallah onlar da sevinç gözyaşları olsun. Hadi şimdi bakalım. <clears throat> Hadi bakalım akrepler sizin için. Kart çekeyim ben bir. Şu neydi ki? Kendiliğinden düştü. Açtım ben de bunu sizin için. Diyor ki aşk ateşi. Evet. Haydi bakalım neler çıkacak. Evet. Şu an bak. Şimdi sen gerçekten çok büyük bir aşkla, e, geçmişte çok büyük bir aşkla, çok severek, aşık olarak evlenmiş olabilirsin. İlişkinizle alakalı bir takım sıkıntılı durumlar var. Ama bunlar için aslında çözüm yolları arıyorsun. Çözüm yolları aramışsın. Bazı, kendince bazı çözüm yolları bulmuşsun. Ama bu kişiye hiçbir şeyin bir faydası olmamış. Ve şu anda ya onun ya da senin böyle e, dişi diyor. Yani demek ki senin duygusal gelgitlerin var. Diyor ki sana sıkı çalışma. Eğer biraz kendini işine gücüne ver belki de demek istiyor. Önümüzdeki günlerde böyle hayatınla alakalı, işinle, evinle alakalı bir düzen, tertip kurmak gibi durumların olacak. Sen biraz bak dişi diyor, gördün mü? Su grubu ve dişi. Sen biraz gerçeklerden kaçıyorsun diyor. Bak ilahi sistem tarafından aslında korunuyorsun. Yani Rabbin seni seviyor. Evet, biraz zihinsel gelgitleri. Şimdi bu erkek, hayatındaki erkeğin birazcık zihinsel gelgitleri var. Ve böyle birazcık kötü konuşmalar yapan birisi. Belki küfürlü konuşmalar olabilir. Senin için bir şu an bir kaos döneminden geçiyorsun. İlişki ve ama e, Sonunda ilişki ve e, ortaklıklarda dengeye geleceksiniz. Şansın, bahtın inşallah açılıyor. Şans, talih senden yana, daha mutlu olacağın, daha güzel zamanlara giriyorsun inşallah. Her şey olumlu olacak, merak etme. Sadece dediğim gibi seni ilgilendirmeyen, geçmişte bıraktığın, sana zarar veren, hatta seni üzen, enerjini düşüren, seni belki böyle sana kötü konuşan, bak pervasız konuşmalar çıktı değil mi? Sana kötü konuşan, küfürlü konuşan, seni aşağılayan insandan kendini geri çek, uzak dur. Uzak tut kendini ondan. Önümüzdeki günlerde daha iyi insanlar hayatına girecek inşallah. Evet Akrep Burcu arkadaşım, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim canlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Eğer hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.